Ay aman oğlum, iki dakikada çekeceğim işte maaşı. Sen de o arada sahilde falan gez. Ne çok ağladın ya. Ya anne Allah Allah. Ben niye gitmiyorum eve anlamadım ki. Sen bana anahtarı ver. Ben eve gideyim. Sonra ben seni almaya gelirim ya. Şimdi bir sürü sıra bekleyeceğiz anne. Resmen Amerika'nın en yavaş bankasıyla çalışıyorsun ya. Sus bakayım. O kadar sıra yoktur. Sıraya geçelim bayanlar baylar. Sıraya geçelim. İçeride beklemeyelim. Bankamız birazdan açılacak. Sıraya geçelim. Ne diyordun anne? Ne diyordun tam olarak? Sıra yok mu? Aman Haydar, aman Haydar. Bu sıra iki dakikada biter. Gel. Allah Allah, kapattın mı? Ah, kilitleyeyim arabayı. Bu sıra iki dakikada biter oğlum. Göz açıp kapayıncaya kadar giden bir şey bu sıra yani. Merak etme. İki dakika sonra anneciğin içeride. Sen de o zamana kadar ne bileyim işte. Git sahilde falan gez. Buranın sahili falan yok mu oğlum? Annen şimdi burada sıra beklesin. Sen git sahilde falan turla. Yarım saate işin biter. Ya evimiz on beş dakika mesafede zaten. Bırak eve gideyim de bari Allah Allah. on beş dakika evde oturayım. Ne yapacağım ben burada ya? Boşuna uğraşıyorsun Haydar. Arabamın anahtarını sana vermem. Babam beni sıkı sıkı tembihledi oğlum. Git dolaş. Ya da benimle sıra bekle gel. Ne? Seninle sıra mı bekleyeyim? Öldürsen beklemem. Ulan gideyim de bari gezeyim ya. Lanet olsun ya. Anahtarı ver. Etrafta bari on beş dakika turlayayım oğlum ya. Bir kız falan görürsek yürürüz ya. Cık. Allah Allah. Arabasız kaldım zaten. O da yetmiyormuş gibi. Annem de vermiyor anahtarını. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Ne yapacağım ya? Nereyi gezeceğim oğlum ben burada? Hiçbir şey yok ki lan. Dur bakayım sahil tarafına gideyim. Belki bir şeyler vardır. Ana ben burayı hiç görmemiştim la. Burada iskele mi varmış oğlum? Şunlara bir bozukluk atsam çalışır mı acaba? Herhalde çalışır. Bakayım hele. Param mı yok? Anne insan oğluna bir dolar bile vermez mi ya? Bir dolar bile ya. Oğlum rezil ediyorlar beni ya. Vallahi rezil ediyorlar. Fakirlikten ölüyorum anasını satayım ya. Fakirlik. Lan. Ne oluyor lan orada? Ana! Orada arabalı biri var. Dur lan. Orada bir şeyler oluyor. Bırak şimdi fakirliği falan. Koş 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 koş. Ay araban çok güzelmiş Tarkan. Hayran kaldım. Öyledir canım. Tıpkı kaslarım gibi. Kas. Görüyorsun yani. Arkamda F seksen, önümde kaslar. Kimse bana karşı duramaz. Benim adım Tarkan. Ana! B M W lan. Abo! Oğlum F seksen M üç. Vay yavrum vay, sen ne biçim bir güzelliksin. Wow.
Asıl sen ne biçim bir güzelliksin. Ay yeter Tarkan ya. Bence yeteri kadar fotoğrafını çektim. Artık arabayla gezdirmeyecek misin beni? Ay merhabalar. Sen kimsin? Merhabalar, merhabalar. Ben çılgın çocuk Haydar. Asıl sen kimsin? İnşallah düşerken bir yerini acıtmamışsındır. Ay ne demek istiyorsun anlamadım. Ben bir yerden düşmedim ki. Emin misin? Çünkü cennetten düşmüş bir melek gibisin. Ya çok tatlısın. Ben Hande. Senin ismin ne şekerim? Benim ismim Haydar şekerim. <clears throat> Yani Haydar. Ee, sen buradan neyi bekliyorsun güzelim? Ya Tarkan'la sahilde tanıştık. Arabası vardı. Çok güzeldi. Benim fotoğraflarımı çeker misin? Sonra seni gezdiririm dedi. Beni gezdirmeye götürmüyor. Kızım resmen Yunan tanrısı gibiyim. Fotoğraflarımı çeksene. Kaçırıyorsun Hande. Çek fotoğraflarımı çek. Nasıl lan? Yunan tanrısı gibi değil miyim çocuk? Bak bakayım bana bir. Yunan tanrısısın abi de. He? Bakayım. Yunan tanrısı mı? Daha çok Yunan karpuzu gibisin. Oğlum. Karpuz gibi bembeyazsın. Vücudunda kas yok. Ne diyorsun lan sen? Boş konuşma küçük. Beni kıskandın biliyorum. Arabamı da kıskandın. Hande'yi de kıskandın benimle ilgilendiği için. Ama en önemlisi erkeksi kaslarımı kıskandın. He? O neydi lan? Hande bu galiba kuduz olmuş yav. Ya bu itle köpekle sen niye uğraşıyorsun ki? Yani bunun arabasına gezeceğim diye. Buna muhtaç mısın sanki? Ay değil miyim? Yani bir tık muhtacım ya. Arabası çok güzel yani. Arabası güzel erkeklere bayılırım. Senin araban var mı Haydar? Be benim. <laughs> Benim arabam tabii ki de var. Olmaz olur mu Hande? Sen burada beş dakika bekle. Arabayı alıp geleyim ben. Ay arabam var diyorsun. Gezdiririm diyorsun. Ay ben beni gezdiren erkeklere hemencik düşerim. Hemen diyorsun. Düşerim diyorsun. Allah Allah. Sen burada bekle Hande. Sen burada bekle. Ben anamın arabasını çalıp modifiye ettirip seni almazsam benim de adım çılgın çocuk Haydar değildir oğlum. Çılgın çocuk Haydar değildir. Gördünüz mü? Resmen sahilde sarı balık yakaladım. Koş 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 koş. Hemen araklamam lazım hemen. Anne ver o arabayı bana ver. Sana ilk başta ver dediğimde verecektin. İlk başta. Burada mı lan banka? Ben bu duvardan nasıl geçtim lan? Benim boyum buraya nasıl yetti? Birkaç santim uzamışım herhalde. Anne arabanı ver arabanı. Ana sıra bitmiş la. Bankaya girmiş annem. Oğlum o çıkmadan benim arabayı araklayıp Hande'yi hemen tavlamam gerekiyor. Ulan kitlemiş ya. Açmak lazım bunu şimdi. Hadi bakalım. Çıt. Çat.
Çot. Ya master'ım oğlum ya. Master ya. Kızlar ve kilitler konusunda master'ım. Yemin ediyorum var ya. Ustayım usta. Hadi şimdi bunu götürüp modifiyeye sokalım. Oğlum bayağı yavaşmış lan bu. Yani ben anneme bir iyilik yapmış olacağım. Ben kesinlikle sadece kız düşürmek için araba modifiye eder miyim oğlum? Ben annemi düşünmesem bunu yapar. Tabi yaparım oğlum, kız olsun da. Neyse, giriş gelsin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte çılgın çocuğun maceralarına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün çılgın çocuğumuz Haydar acayip değişik bir şey yapacak ve annesinin arabasını <laughs> çalacak. Bunu belki de üç yüz kere yaptı ama arkadaşlar Haydar'ın bugün harika bir mazereti var. O da sahilde gördüğü güzel kız. Gördüğünüz gibi Hande diye bir kızı gördü ve kız resmen Haydar'dan hoşlandığının belirtilerini verdiği an Haydar hemen koştur koştur bankanın önüne gitti. Annesinin arabasını çaldı ve şimdi onu modifiyeye götürüyor. Arkadaşlar yetişkin bir Haydar güzel bir kız iltifat ettiği zaman saatte üç yüz kere <laughs> araba çalabilir. Gördüğünüz gibi zaten çaldı da Haydar annesinin arabasını manyak bir şekilde modifiye ettirecek. Bakalım modifiye sonunda araba neye benzeyecek? Hadi izleyip görelim. Hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım. O lavuk Hande'yi gezdirmeye falan karar verebilir. Oğlum ya, hava kararacak ya. Aç dayı aç. Aç lan. Benim acilen modifiye yaptırmam lazım. Çinli dayı, bu arabayı kabartıyoruz, kabartıyoruz, kabartıyoruz. Çünkü manyak bir kızla tanıştım. Onu tavlayabilmek için senin üstün... Küfür etsen daha iyiydi. Modifiye yeteneklerine ihtiyacım var. Hemen bu arabaya motoru falan basıyorsun dayı. Acımıyorsun, acımıyorsun. Resmen basıyorsun. Şu plakayı da lütfen Hande yapalım. Hande kim lan? Senin adın Haydar değil mi? Yahu dayı soru sorma. Plakayı değiştir ha. Allah Allah. Tanıdığımız birisi işte. Bakayım jantlar fena değil ama biz yine de bunu krom şöyle güzel bir janta çevirelim. Bunu yarış arabası gibi yapacağım oğlum. Kız gördüğü zaman diyecek ki Haydar senin de araban neymiş be? Üf. Senle çıkmayacağım da kimle çıkacağım? Bu zırtopozla ne işim olur diyecek. Şunlar güzel. Şimdi wheel color'ını bir şey yapamıyorsun zaten. Tire'lara marka takma. Smoke'u ateş eden bir şey yapman lazım. Çünkü bu arabada kafamda güzel bir renk oluşturdu. Krom. Ulan sen nereden biliyorsun? Sana istihbarat mı geldi? Ee, yok. Bu madem böyle dedi, krom yapmayacağım. Işık işlerini en sona bırakalım ve direkt arabayı boyayalım. Nerede lan benim renklerim ha? Ben şimdi bu arabayı daha değişik bir şey yapmalıyım. Çünkü Çöktü. Merak etmeyin, ölmedim. Hala yaşıyorum. Gördüğünüz gibi modifiyecideyim. Ufak bir azizliğe uğradık ama azizlik bizim işimizi bozamaz. Oğlum bu arabayı çok böyle seksi bir şey yapmalıyım. Kız gördüğü zaman vay be Haydar sen de neymişsin desin. Uuu. Gün batımı turuncusu ha? Hmm, daha doğrusu gün doğumu. Olsun, benim için doğum batım fark etmez. Şöyle güzel bir renk olsun da. Kırmızı da biraz cırtlak duruyor canım. Böyle erkeksi bir şey mi yapsam? Erkeksi renk ne var lan? Mavi var. Ee, yeşil. Biraz kadınımsı. Hmm. Ne yapsam ya? Dayı bana erkeksi bir renk söyle. Pembe. Be, ne? Saçmalama oğlum, olur mu? Olmaz. Olmaz değil mi lan? Pembe erkek rengi miydi? Olmaz o. O işi unut. Biz yine bir kroma bakalım. Allah kahretsin. Lanet girsin. İyi lan iyi, sar sar. Allah'ım ya Rabbim. Ya ne zaman kroma girsem başka bir şey alamıyorum kardeşim senden. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Şu tire smoke'u o zaman beyaz yapalım. Değil mi? Sonuçta bayağı bildiğiniz araba bembeyaz oldu. Işıklarını takalım. Buraya da white. Neon kitleri full. Buraya da white. White. Şu ne lan? White. <laughs> Wheat. Buğday rengi mi? Galiba değil mi? Öyle mi lan? Yorumlara bunu bilen yazsın. Hande'nin ten rengi olabilir bu. Sanırım, emin değilim. Respray'ini yaptık. Armor'unu ekleyelim. Frenlerini takalım. Kornasını değiştirmeyelim. Pıstıralım. Transmisyon takalım. Turboyu yapalım. Windows on bir geldi artık. on bir çıktı. on bir yapalım. Ve işte aşiretten kız kaçırmaya giden karşı aşiret mafya babasının oğlu arabası. Biraz zor bir tanımlama oldu ama üç, iki, bir çıkınca anlayacaksınız. Ve yakışıklı gelir. Vay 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 vay. Oğlum. Hyundai Grandeur. Efsane bir şey. Efsane bir makina ve annemin o iğrenç halinden eser kalmadı. Şu yakışıklıya bakın. Bunu gören kız düşmeyecek de ne yapacak lan? Ne yapacak? Şimdi gidip o B M W'yi yarışa davet etmez miyim oğlum ben? Davet etmez miyim? Yalnız hızlı olmazsam kızı kaçırabilirim. Harbiden hemen gitmeliyim. Yoksa kız o çocuğun evine gidebilir ve PlayStation oynayabilirler. PlayStation oynamalarına izin veremem. Hayır. Ya sana diyorum kızım. Benim adım Tarkan. Arkamdaki F seksen kankam.
Az önceki çocuk seni kandırdı. Gelmeyecek galiba. Hande, istersen seni şu an F seksenle gezdir. Ana ikiz. <clears throat> F seksenle gezdireyim. Buyur. Kapıyı da açtım. Hande, son teklif. Var mısın, yok musun? Ay hayır ya, hayır. Gelecek. Ben inanıyorum Tarkan. Gelecek. O çocuğun gözünde sen de görmediğim bir şey gördüm. Sen de görmediğim. Bana yalan söylemiş olamaz. İmkanı yok. O gördüğüne biz aba um, şey diyoruz. E, afakanlık <laughs> diyoruz. Onu görmüşsündür. O bende yok. Atla. O gelmeyecek diyorum sana. İnan bana. Ay hadi ya. Hadi ya. Nerede kaldın ya? Gelsene Haydar ya. Şu adamı haklı çıkartma. Hadi Haydar, hadi Haydar, hadi Haydar. Bence gelecek Tarkan. Göreceksin. Ve senin arabanla yarışmak isteyecek. Çünkü o çocukta o vibe'ı aldım. Hadi ya, hadi. Ay, sanırım geliyor. Sanırım geliyor. Vay yavrum vay. Ne kadar yakındı. Bu tahmin ettiğim kişi Haydar. Ha, Haydar mı? Kusura bakma güzelim. Birazcık geciktim. Yani ufak tefek işlerim vardı. Arabaya senin ismini plaka olarak vermekle meşguldüm. İşte benim arabam Hande. Bundan sonra ikimizin arabası. Ay ne kadar da romantik. Vay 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 vay. Araba dediğim budur işte be. Budur işte be. Tarkan, gördün mü? Ben sana demiştim bu çocukta farklı bir hava var diye. Hayatım, bununla yarışıp yener misin bunu? Beni beklettiği için. Sen iste yeter güzelim. Şşt lan Tarkan. Ha nedir o yüzünden sarkan? Pek bir mutsuz gördüm seni. Gel de alayım fiyakanı. Olsun her şey tas tamam. Ee, şey ben ben yarış konusunda çok çok, çok iyi iddialı değilim ben. Ben gidiyorum. Ne? Gidiyor musun? Hayır, gidemezsin. Gidemezsin, tamam mı? Beni burada bu kadar beklettin. Fotoğraflarını çektirdin. Arabayla gezdirmedin. Haydar hayatım, şu an beni birazcık bile seviyorsan, aç çocuk bile seviyorsan bununla zorla yarışırsın. Ya Hande, biraz abartmıyor musun yani? Ne olacak Allah Allah, alt üstü seni biraz bekletmiş, hepsi o yani. Hayvanlığına say gitsin. Yenersen resmi olarak sevgilin olurum. Aman Allah'ım, başka bir şey söylemene gerek yok. Atla, gel yarışalım. Arkaya bin prenses. Gel lan gel. Kaçamazsın gel. Kaçma gel. Yarışacağız seninle.
Gel lan böyle. B M W'ymiş. Sana gününü göstereyim gel. Yarışacağız oğlum, yarışacağız. İyi lan gel yarışalım. Ama para falan vermem, tamam mı? Gerçi zaten veremem, elli dolarım bile yok. Tamam lan tamam, paran da sende kalsın. Benim tek derdim Hande. Ana yanıma oturdu. Destek maksatlı. He, onu iyi düşünmüşsün. Gel bakalım lan. Gel Tarkan. Bakalım beni yenebilecek misin? Altındaki B M W ile. Göster gücünü kankam. Ulan nereden çıksak en iyi acaba? Sanırım geldiğimiz yerden çıkmak en iyisi. Oğlum salak mı lan bu? Geri dönüyor, oradan çıkıyor. Harbiden kerizmiş bu Hande. Harbiden keriz. Yeneceğim lan seni. Beni biraz zor yenersin sen. Gel bakayım gel. Ey yavrum ey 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 ey. Ulan şu hızlanmaya bak ya. Şu hızlanmaya bak. Yemin ediyorum var ya. Ulan ben kral araba sürüyorum ha. Kral. Gel bakayım kral. Yeneyim seni de. Bir zortla kal. Oğlum ben bu işi yapıyorum. Ben bu işi yapıyorum. Ve Tarkan Pert. Nereye gitti lan? Ha? Aa, kaza yaptım. Uçtum buradan. Ha? Ne yaptı lan bu salak? Ana, kaza mı yapmış lan bu keriz? <laughs> Hande, vallahi görüyorsun yani. Yüz verdiğin adam daha arabayı yolda tutamıyor. Ne yaptın lan keriz? Ana, F sekseni dağıtmış kız. Şuna bak ya, şuna bak. Ulan Allah seni bildiği gibi yapsın. Rezil herif ya. Bir de hava atıyordu. Görüyorsun yani Hande. Adam var, adam var. Bir de bunun gibi artistler var. Ay harikasın Haydar. Harikasın. Resmen yendin. Artık o F seksen senin bileğinin hakkıdır yiğidim. Al onu evimize götür erkeğim. He? Ne oluyor lan? Oğlum kız gaza geldi. Hande sakin ol, orta çağda yaşamıyoruz. Herifi lootlamayacağım. Videonun sonuna geldik. Hande bayağı bildiğiniz yamyam çıktı. Gördüğünüz gibi bugün anamın arabasını çalıp Hande'yi tavlamak için modifiye ettirdim. B M W ile yarıştım ve günün sonunda Hande ile PlayStation oynayan ben oldum. Ben buradan yüze yüze gitsem eve gidebilir miyim acaba? Sen oradan İngiliz sınırına bile varırsın. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte çılgın çocuğun maceralarında yine çılgın bir bölümü geride bıraktık. Gördüğünüz gibi bugün çılgın çocuk Haydar annesiyle bankaya gitti. Bankada sıra vardı. Sahilde gezmeye çıktı. Sahilde güzel kız gördü. Gerçi ben niye anlatıyorum oğlum, siz videoyu izlediniz zaten.
Gördüğünüz gibi manyak bir bölümdü. Ben şahsen acayip eğlendim. Çılgın çocuğun araba çalıp modifiye ettirmesi şahsen acayip keyifli oluyor. Şayet siz de benim gibi düşünüyorsanız daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şu an Tarkan o suda boğulacak diyenler bir, boğulmayacak abi yüzer diyenler iki yazsın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ulan harbiden merak ettim. Bir dakika. Boğulacak mı lan bu? Ne yapacak? Ne yapacak dersiniz? Bence yüzecek. Hadi bakalım. Hadi oğlum biraz hızlı. Ve suya ulaştı. Bakalım. Hadi oğlum. Hadi Tarkan. Hadi yüzersin. Beni yanıltma Tarkan. Hadi Tarkan. Hadi bakayım. Boğulur lan bu kesin. Hoşçakalın arkadaşlar. Aa gidiyor. Aa! Devamı yarın falan. Gerisini hayal gücünüze bırakıyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Şayet videoyu kulaklıkla dinliyorsanız mutlaka kısın. Sağır olmak istemezsiniz. üç, iki, bir. Hadi bakalım. Önce motoru biraz kaldıralım. Ve başlayalım. Bakalım dünyanın en hızlı arabası gerçekte kaç yapıyor arkadaşlar. Turboya kökleme vakti. beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin yüz. Hadi ulan hadi bin iki yüz. bin üç yüzü görecek mi? bin üç yüz. bin dört yüz, bin dört yüz. Hadi hadi bin üç yüz elli. Hadi. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha lan. İşte bu, işte bu, işte bu. bin dört yüz elli üç ol lan bari. <laughs> Yol kayboldu. bin dört yüz elli üç, bin dört yüz elli üç. Hadi. Hadi. Yes, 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 yes. bin dört yüz elli üç. <laughs> Arabayı yavaşlatması gereken yerlerden arabayı sektirmeyi başardım. Arkadaşlar.